Selam arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Yani kanalımın ilk videosu. Yani benim çektiğim videolardan bir tanesi. Neyse, lafı uzatmayacağım. Call of Duty Black Ops 2 oynuyorum. Yani kaldığım yerden devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz videoyu. Beğenirseniz de like atmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim şimdiden. Ve resume diyorum, başlıyorum. Evet, bir boks sahnesiyle açıldı sahne.
Oh!
Oyun.
So the boss is back in town.
Birbirlerini vur, işte tartıyorlar şöyle.
Now go get that fuck Menendez.
Come on, bana vur diyor.
He blames your dad for killing his sister.
Hadi. Vurabiliyorsan vur.
He also blames Woods. And now he's coming for you.
Boks sahnesini geçmek istiyorum aslında. Geçilmiyor sanırım. Aynen geçilmiyor.
Dude,
Dostumuzu yere indirdi en sonunda.
I think Menendez is going down.
I keep seeing these flashes. The night my father died.
İngilizcem pek yok, o yüzden altyazıları çeviremiyorum.
Why now?
Türkçe çevirisi de yok oyunun.
Oh, fuck it. I just didn't hit you hard enough.
O yüzden sadece oynanış göstermek istiyorum size. Umarım iyi olur. Umarım beğenirsiniz.
Menendez is Nicaragua. Got that
Konuyu tam anlayamadım Black Ops 2'nin. Aslında Call of Duty'nin serilerinin bazılarını oynadım, bazılarını oynamadım arada.
mobbed up with a himself. Manuel One of the perks of being the president of Panama is that you get to use the army your own force.
Black Ops 2'yi de yeni aldım indirimlerden. 28 TL'ye. Gerçekten çok sevdim. Yani single'ı çok güzel.
So, the CIA and their infinite wisdom, they sign off White House, they cut a check for $1 million, and everybody takes it.
Multiplayer'ına daha geçmedim. Single'ını beraber oynayalım bir süre. Eğer beğenirseniz devamı gelir tabii ki. Olmazsa multiplayer'a da geçeriz. Güzel karşılaşmalar olacağına eminim.
Nicaragua.
Buraya geçmek istiyorum. Geçtim sonunda. Evet. Bakalım açılacak mı? Ha, açıldı. Tamam, güzel. Evet, buradan devam ediyoruz. Şimdi koşacağız doğru. Evet.
Heavy fighting up ahead!
Aşağıda nehir var. Nehire doğru koşuyoruz.
Noriega's men are pushing across the riverbed.
70 metre var.
I ain't keen on fighting alongside these bastards.
Çok güzel bir oyun gerçekten. Ben çok beğendim. Single'ı mükemmel. Yani her an bir aksiyon.
Trust me, Woods. Cartel boys are hardcore. You're gonna be glad they're here.
Siz de beğeneceksiniz umarım.
MG in the window.
Daha önce oynamadıysanız oyunu tavsiye ediyorum tabii ki.
Guys, posted on the rooftop!
Burada birileri bize ateş ediyor. Aman tanrım dedim. Güzel.
Enemigo a las 12!
Burayı geçebileceğiz sanırım. Şuradan. Hop hop hop. Yukarıdan ateş ediyorlar.
On me! Right behind you, brother!
Burada da ateş eden var. Sivilleri vurmasak iyiydi ama vuralım arada. Şunu da lütfen. Heh, öldü.
Hop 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 hop. Oh yeah.
We got civilians!
Aman tanrım. Ah, vur şunu. Çok güzel. Üçü aynı yere geldi. Nereden ateş ediyorsunuz siz ya? Gel bakayım buraya. Terbiyesiz. Yapay zekayı beğendim gerçekten. Aa, öldüm. Ah ah ah. Yapay zeka gerçekten güzel olmuş. Adamlar saklanıyor falan, kaçıyorlar. O bakımdan güzeldi yani. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Heh, ah buradan başlattı. Oradan başlasaydı iyiydi. Koşalım koşalım koşalım. Şurada birilerini görüyorum. Yalnız nehir de götürüyor bizi. O bakımdan güzel olmuş gerçekten. Öl artık, öl artık, öldü. Sen de öl. Güzel. Ah, bir adamı vuramadık ya. Öl öl öl. Heh. Güzel. Koş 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 koş. <sighs> Buralarda kimse var mı? Yok. Başta balkonu izliyor. Balkonu kontrol et. Oo. Nereden ateş ediyorsunuz ya? Ha, burada varmış. Balkonu kontrol et. Yukarıda da varlar. Vurma aslanım, vurma. Vurma biraderim. Güzel. Burada bir adam varmış. Geberdi. Seni de öldürelim. Çok güzel bir aksiyon oyunu ya. Gerçekten çok beğendim ben. Daha önce oynamamıştım. 2012 yılında çıkan bir oyun. Şu anda fiyatı 99 TL. İndirimlerde 28.75'e kadar inmişti. Ben de son dakikalarda falan aldım sanırım. Öyle bir şey olmuştu. Evet evet evet. Koşalım koşalım koşalım. Burada bir adam var ama o bizden. Bu da bizden. Şunu öldür. Ah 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 ah. O bomba geldi. Kaç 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 kaç. Bunlar bizden mi? Bizden. Evet bizden. Ben de ateş ediyordum neredeyse. Geber.
Şunu öldürelim. Sen de öl. Güzel. Al sana da. Oh yeah, come on. Koştur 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 koştur. Gel buraya. Ha. Burada birileri var sanki. Bakayım, ha ölmüş. Evet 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 evet. In the window diyor. Pencerede. Öldü. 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 Hadi oğlum. Ah ölme ölme ölme. Kaç. Her yerde bir adam çıkıyor ya. Arkadaş bu nedir? Burada bir adam var. Aa bu bizim miydi lan? Yok değilmiş. Sen de öl. Güzel. Oo bomba yakalandık ya. Ah be. Of. İnşallah kaldığımız yerden devam eder. Heh. Güzel. Evin içi. Access diyor. Ha bunu görmemiştim daha önce. Tamam kestik. Ne çıkacak içinden? Aa Molotov kokteyli galiba. Değil mi? Aynen. Bire basarsak Molotov kokteyli atıyor. Mokotov, Mokotov. <laughs> Konuşmamı mazur görün arkadaşlar. Yani laf dilimi sürçerse affola. Ayda yine aynı hatayı yaptım ya. Niye hep burada bomba patlıyor? Ben görmedim bombayı. Allah Allah. Hayret bir şey ya. Molotov kokteyli atacağım bundan sonra. Kafalarına. Açtık mı lan bunu? Aa, tekrar açmamız lazım. Aç yavrum. Ver Molotov kokteylini. Evet, güzel. Aldık. Oo, sniper da varmış. Güzel. Görmemiştim. Bay bay. Sana da bay bay. Bomba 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 ölme. Aferin. Bu sefer ölmedim. <laughs> Bay bay. Reload. Yanlış. Biraz daha yukarı at. Çok güzel. Yanması lazım bu adamın.
Yan ulan. Ah, sonunda yandı. Kaç tane var bundan ya? Tavukları mavukları kızartsak yer miyiz acaba? Tavuk kızartma. Ölme aslanım. Ölme. Motokoktel atacağız diye öldük ya. Oho. Yapma be tosunum be. Yapma be kardeşim be. Bu sefer ölmeyeceğiz ama. Ya yine mi buradan başlatıyorsun? Evet. Ha, bu arada oyunu normalde oynuyorum. Yani hard'da değil. Birazcık zor geldi gerçi normalde. Hard'da olsa kim bilir ne yapacaktık. Hiç bilmiyorum. Evet, bakalım bakalım. Şurada birileri olması lazım. İşte öldü. Sen de geber. Önümde bir şeyler var, geçemiyorum. Ne oluyor lan? Geber. Hayır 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 hayır. Abi ya, abi ya. Of of. Son deneme. Bunu da geçemezsem videoyu kapatacağım. En azından şimdilik son vereceğim. Diğer videolara kısmet artık. Al tosunum şunu. Helal. Geç bakayım. Şöyle görebileceğim bir yere. Hop öldü. Hop sen de öl. Ölmedi. Şurada biri var. Öldü. Iskaladım galiba. Öldü. Bizim adam. Bizim adam. Hayda, bizim adama sıktık. Neredesin sen ya? Alo. Burada var mı kimse ya? Yok. In the window da. Nasıl öldüreceğiz? Sniper alalım. Allah Allah, fena ateş ediyor. Öldü.
Abi çok hasar aldım ya. Neyse arkadaşlar. 12 dakikalık bir video oldu. İzleyen herkese çok teşekkür ederim bu arada. İlk videom için fena sayılmaz. İşte idare ediyoruz. Fena sayılmazdı. Sürçülisan ettiysek affola. Beni izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Bir Black Ops 2 macerası da burada biter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni izlemeye devam edin. Teşekkürler.